Merhaba oyun severler. Kimilerine göre oyun kategorisine bile girmeyen interaktif, seçimlere dayalı oyunlar Quantic Dream sayesinde vazgeçilmezim oldu diyebilirim. Yaptığınız seçimlerin oyuna etki ettiğini görmek, hikayeyi izleyen değil yaşayan biri olduğunuzu hissetmek, bazı gerçekleri değiştirebileceğinizi sanmak gerçekten büyüleyici bir durum. Detroit'le bu türe başlamış ve diğer oyunlarına da aşık olmuştum. Geriye kaldı bir tek Fahrenheit. Gerçi Quantic Dream'in The Nomad Soul adında geliştirdiği bir tane daha oyun varmış. Hatta firmanın ilk oyunuymuş. Lakin bu oyun türü itibariyle farklı olduğu için ona girmeye hiç gerek yok. Bir de bayağı eski kalmış, merak edilip girilmez bile. Heavy Rain'le gelecek olursak, geçmiş zamanda oyuna başlamış ama hem kamera açısı hem de kontrollere alışmaktan aşırı derece zorlandığım için daha sonra deyip kenara koymuştum. Yakın zamanda Beyond Two Souls oynayıp incelemesini yapınca sıranın Heavy Rain'e geldiğini söylemiştim. Bundan sonra da büyük bir ihtimal boş zamanımda Fahrenheit oynar incelemesini yaparım. Böylece Quantic Dream'e ait oyunların tamamlamış oluruz. Sonra da geliştirdikleri yeni oyun olan Star Wars Eclipse'i beklemeye koyuluruz. İlginç bir oyun olacağını tahmin etmek çok zor olmasa gerek. Daha fazla uzatmadan kanala abone olmak ve olmamak arasındaki vicdanı sorumluluğu sizlerin tercihine bırakarak incelemeye geçiyorum. Oyunlarda hikayenin neden önemli olduğunu bu oyun sayesinde çok daha iyi anladım. Eğer bir oyun sağlam ve etkili kurgulanmış bir hikayeye sahipse mekaniklerinde ne kadar aksaklık olursa olsun bir şekilde kendisini oynatmayı başarıyor. Heavy Rain'e ilk başladığımda yarım bırakmış olmamın ne büyük bir hata olduğunu bitirdiğimde net bir şekilde görmüş oldum. Oğlunun doğum günü partisinden sonra alışverişe çıkan Ethan ve ailesi bir anlık dikkatsizlik sonucunda kalabalıkta oğlunu kaybeder. Oğlunu arayan Ethan son anda oğlunu fark etse de kazayı engelleyemez ve birkaç saat önce doğum gününü kutladığı oğlu kendi kollarına can verir. İlk oynadığımda bu kadar hislenmemiştim ama baba olduktan sonra oynayınca aşırı derecede etkilendim. İşte bu giriş sahnesinden sonra tamam ben bu oyunu bitiririm dedim. Ethan bu kazadan sonra kendisini toparlayamaz. Eşinden boşanır. Evini değiştirir. Hem biyolojik hem de psikolojik olarak bu olayın etkisini bir türlü üzerinden atamaz. Aradan iki yıl geçmiş ve hayatta kalan diğer oğlu Sean ile parkta baba oğul vakit geçirirken Ethan birden bilincini kaybeder ve bayılır. Kendine geldiğinde ise hayatının ikinci ve büyük ihtimalle hiçbir zaman atlatamayacağı şokunu yaşar. Oğlu Sean kaybolmuştur. Bir baba için bundan daha dramatik bir şey olabilir mi? Olayı araştırdığında öğrenir ki kaybolan tek çocuk kendi çocuğu değildir. Origami katili denilen seri katil genç yaştaki erkek çocuklarını kaçırıp psikopatça yağmur suyunun doldurduğu boşluklara hapsedip boğularak öldürdüğünü, şimdiki kurbanın da kendi çocuğu Sean olduğunu öğrenir. Bundan sonra hikayemiz oğlumuzu aramakla ve katilin kim olduğunu bulmakla geçer.
Uzun zaman sonra bu kadar ağır bir dramatiğe sahip oyun oynadığımı hatırlamıyorum. Giriş, gelişme, sonuç hepsi birbirinden güzeldi. Peki oynanış? Quantic Dream'in tüm oyunlarında en çok eleştirilen iki konudan birincisi oynanış olmuştur. Diğer oyuncular ne der bilmiyorum ama ben hiçbir zaman oynanışa laf etmedim. Zira oyunun sizlere yüksek kalibre bir oynanış sunmak gibi bir iddiası da hiçbir zaman olmadı. Ona rağmen bana göre hiçbir Quantic Dream'in oynanışı sıkıcı değildi. Anlatmak istediği hikayeyi ancak bu kadar sürükleyici bir oynanışla sunabilirdi. Oyunda Detroit ve Beyond Two Souls'taki gibi farklı karakterleri kontrol ediyoruz. Bu da oynanışı tek düze olmaktan bir nebze olsun çıkartıyor. Bu karakterlerden biri oğlunu kaybetmiş bir baba ve ana karakterimiz olan Ethan Mars, diğeri ise emekli bir polis teşkilatı mensubu olan ve özel dedektiflik yapan gizemli bir karakter Scott Shelby. Bir diğeri ise Arı isminde teknolojik cihazı sayesinde olay yerinde bulunan delilleri çok daha verimli bir şekilde analiz etmeye yardım eden, origami katilinin soruşturmasına yardım etmesi için F B I tarafından özel olarak görevlendirilen Norman Jayden ve son olarak depresif bir karakter olan gazeteci Madison Paige. Birbirinden farklı dört karakter oynanışı sıkıcı olmaktan çıkardığı, hikayeyi de gayet başarılı bir şekilde yönlendirdiğini söylemem lazım. Birbirinden farklı dört karakterin hikayenin sonunda ortak bir yerde buluşması, bunu da inanılmaz bir son ile yapması akıllarda büyük izler bıraktı. Hikayeyi anladığınızda, çözülmesi gereken sırlar çözüldüğünde yaşadığınız şoku uzun bir süre unutamayacaksınız. Beyond Two Souls için bunu söylemem pek mümkün olmasa da, çünkü orada oynanabilir karakterler tekti, Aiden'ı saymazsak. Detroit'te de gayet güzel bir bağlantı kurmuşlardı. Heavy Rain'de de bu etkili durum söz konusu. Karakterler dışında oynanışımız klasik Quick Time Eventler üzerine kurulu. Doğru zamanda doğru tuşa bas. Bu eventlerin oyuna etkisi şöyle anlatabilirim. Eğer bir karakter tehlikeli bir yerde çıkan Quick Time eventlerini kaçırırsa veya yanlış karar verse karakterimizin ölümüne sebep olabiliyoruz. Kontrol ettiğimiz karakter öldüğünde de oyunun hikayesi farklı yöne doğru şekilleniyormuş. Şekilleniyormuş dedim çünkü ben oyun boyunca karakterlerin hiçbirini öldürmedim. Ama ölse ne olur diye araştırdığımda hikayenin farklı dallara ayrıldığını öğrenince keşke birini öldürseydim demedim desem yalan olur. Oyunun kontrollerine geçmeden önce oyunu Türkçe yama ile oynamanızı tavsiye ederim. Türkçe yama konusunda uzman olan Anonymous ekibi gayet kaliteli, başarılı bir şekilde işlerini yapıyor. Koca koca firmaların yapmadığını yapan ekibimizde hem eski hem de yeni birçok oyunun Türkçe yamasını bulabilirsiniz. Aylık yirmi dokuz buçuk lira gibi bir ücret karşılığında siteye üye olduğunuzda sitedeki tüm yamalardan faydalanabiliyorsunuz. Yamayı kurduktan sonra üyeliğiniz süresi bitse de oyun bilgisayarınızda yüklü olduğu sürece yamayı kullanabiliyorsunuz. Konuyla alakalı detayları açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Kontrollerden bahsedince kamera ve karakter kontrollerinin leşliğine girmesem olmazdı. Çünkü ilk oynadığımda bırakma sebebim olan bu iki konu ikinci seferde beni bayağı bir zorladı.
Oynadığım üç Quantic Dream oyununda kontrollerinin oyuncuyu zorlaması kabul edilebilir değil. Bu oyun için demiyorum ama son oyunları olan Detroit'te de öyleydi. Zerre pratik değil. Heavy Rain'de ise durum çok daha fena. Yeri geliyor karakteri yürütmek bildiğin ızdıraba dönüyor. Hadi bırak yürümeyi, bir meyve suyunu içmek ne kadar zor olabilir? Bir meyve suyu ya. Bu mekaniği becerebilecek kadar oyun tecrübemiz var çok şükür. Sorunun kesinlikle benden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Ya gerçekten bu kadar zor olmamalı. Bak kamera açılarının dengesizliğini geçtim. Karakteri bari rahat rahat yürütelim, kontrol edelim değil mi? Yok babam ona da izin vermiyor. Ne diyeyim, canı sağ olsun. İnşallah bir sonraki oyunlarına diyelim. Grafik ve atmosfere değinmeden olmaz. Grafiksel olarak hala oynanabilir olduğunu söylemem lazım. Dönemine göre çok başarılı olan grafikler şu anda oynanışı etkileyecek bir durum söz konusu değil. Akıyor gidiyor. Ama asıl değinmem gereken konu atmosfer. Her zaman diyorum ya, bazı oyunların atmosferi gerçekten özeldir. Sizi içine çeker ve kendinizi oyuna kaptırırsınız. Kimi zaman bunu müziklerle yaparlar, kimi zaman çevre detaylarıyla, kimi zaman ise kullanılan renk paletiyle. İşte Heavy Rain bunu farklı renk paletleri kullanarak insanları ilmek ilmek işliyor adeta. Oyunun başında renkli çerçeve tasarımı mevcutken kazadan sonra karakterlerle beraber oyun dünyasında tüm renkler soluyor. Daha karamsar, daha sarımsı ve gri tonları kullanmaya başlıyor. Bu renk değişimi sizin oyunun dramatik dünyasına öyle bir güzel sokuyor ki ne olduğunu anlamıyorsunuz bile. Oyunlarda atmosferin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha bizlere göstermiş oluyorlar. Müziklerin de etkisini göz ardı etmemek lazım. Hele ki Ethan Mars'ın olduğu bölümlerde çalan o dramatik müzik yok mu? İşte beni bitiren müziklerden biri oldu. Öyle ki şu an incelemenin altına bu müziği eklemekten de kendimi alıkoyamadım. Geliştirme sürecine de kısaca bahsedelim. Oyunun ilk bilinen aksine Sony'ye değil Microsoft'ta yapılmıştı. Evet, Quantic Dream ilk olarak kendisine P C'de yer bulmak için başvurusunu Microsoft'a yapmıştı. Microsoft da projeyi reddetti. Peki sebep ne biliyor musunuz? Oyunun ana temasının çocuk kaçırma ve çocuk cinayeti olmasıymış. Senin ben vizyonuna sokayım Microsoft. Bunu ilk öğrendiğimde bayağı bir şaşırmıştım. Büyük ihtimalle de Microsoft pişman olmuştur. Ama iş işten geçti artık. Daha sonrasında da Sony'nin kapısını çalan geliştirici ekip proje onayını aldıktan sonra oyunu geliştirmeye başladı. dört yıl süren geliştirme sürecine toplamda kırk milyon euroluk maliyet harcandı. iki bin sayfalık senaryosu olan oyunun sadece çekimleri yüz yetmiş gün sürdü. Oyunun çekimleri toplamda yetmiş aktörle yapıldı. otuz binden fazla animasyon hazırlandı ki bu rakam o dönem için sektörün çok önünde bir işti. iki bin on yılında piyasaya sürülen Heavy Rain, Avrupa'da en çok satanlar listesinde ilk sırada yer aldı. iki ay gibi kısa bir sürede iki milyon adet satış rakamına ulaşarak geliştiricisini ve yayıncısını ekonomik olarak tatmin etmeyi de başardı. PlayStation üç oyunları arasında hala en çok satan oyunlarından biridir. Bununla beraber sadece bu oyundan Sony yüz milyon euro kar elde etti. Bütçesinin kırk milyon olduğunu söylemiştim. Ah be Microsoft, var bazen senin de değişik işlerin.
Bununla beraber çok sayıda ödül alarak da bu başarısını taçlandırmıştır. Heavy Rain geç kavuştuğum ama asla unutulmayacaklar arasında kendine yer bulan bir oyun olmayı başardı. Ama bir meyve suyunu doya doya içememenin bana verdiği sıkıntıyı da asla unutmayacağım. Bu haftalık da bizlerden bu kadar. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, Discord sunucumuza da gelip sohbetimize katılmayı ve son olarak açıklamalar kısmında linkini bulabileceğiniz podcastlerimizi de dinlemeyi unutmayın. Hepinize iyi eğlenceler. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.